Selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir öğretici video ile karşınızdayım. Bugün sizler için arkadaşlar Olaf karakterini anlatmaya çalışacağım. Her zamanki gibi önce skilllerimizden, daha sonra Olaf oynarken hangi skillleri ne zaman kullanmanız gerektiğinden, yani neler yapmanız gerektiğinden, en sonunda da itemlerimizden bahsedeceğim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi, hatta bilmeyenler için bir hatırlatma yapayım. Ben öğretici videolarımda rün e, tavsiyesi vermiyorum. Bunun nedeni şu: oyun içerisinde verilen rünleri yeterli buluyorum birincisi. İkinci bir nedeni de arkadaşlar rün tercihinizi kendi oyun stilinize göre belirlemeniz gerekiyor. O yüzden kimseyi yanlış bilgilendirmek istemiyorum. Bilginiz olsun. Şimdi lafı uzatmadan hemen e, skilllerimizden başlayalım. İlk olarak pasifimiz başıbozuk hiddeti olarak geçiyor. Eksik olan her yüzde bir can başına Olaf yüzde bir saldırı hızı kazanır. Yani canımız ne kadar azalırsa saldırı hızımız o kadar artıyor. Canımız her azaldığı noktada aslında saldırı hızımız o kadar yüksek demek oluyor arkadaşlar. Yani Olaf minimum canlara indiğinde inanılmaz bir saldırı hızına sahip oluyor. İtemler haricinde pasifimizden gelen özelliğimiz bu. Gelelim ilk skillimiz olan Q skillimize. Balta fırlat olarak geçiyor. Baltasını fırlatarak rakiplere fiziksel hasar verir ve onları iki buçuk saniyeliğine yüzde otuz yavaşlatır. Baltayı yerden almak balta fırlatın bekleme süresini dört buçuk saniye azaltır. Hemen Q skillimizi bir canavar üzerinde gösterelim. Bu rakipler için de geçerli, bu canavarlar için de geçerli. Şöyle kullandım. Bir yavaşlatma söz konusu. Tekrar aldığımda gördüğünüz gibi bu baltanın bekleme süresinin azaldığını, hatta daha hızlı aldığım için neredeyse bittiğini görebiliyorsunuz arkadaşlar. Mana olarak bir yanlışlık var. İşte baltayı alırsam benim manam doluyor falan gibi düşünen arkadaşlar var. Kesinlikle yanlış bilgi arkadaşlar. Tamamen verdiği şey bekleme süresini düşürme. Menzili bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde kısıp da yakınınızdaki rakibe de kullanıp hemen baltayı hızlı bir şekilde geri alabilirsiniz. Bilginiz olsun.
Evet, gelelim ikinci skillimiz olan W skillimize. Hırçın saldırı olarak geçiyor. altı saniyeliğine yüzde elli saldırı hızı ve yüzde on altı can çalma kazanır. Bu sürede alınan iyileşme etkileri eksik olan her yüzde bir can başına sıfır virgül beş artar. Şimdi bu ne demek arkadaşlar? altı saniye boyunca bakın ikinci skillimiz zaten şöyle menzili yok gördüğünüz gibi. Sadece basıp kullandığınız bir skill ve gördüğünüz gibi elimizdeki baltalar mavi bir ışıkla güçlendirildi. Şimdi bu ne demekmiş? altı saniye boyunca biz sahip olduğumuz saldırı hızının yüzde ellisi kadar bir saldırı hızı kazanıyoruz. Bunun yanında yüzde on altıda bir can çalma kazanıyoruz. Bu sürede alınan iyileşme etkileri, yani çaldığınız canlar ya da bastığınız H P'ler, bu takım arkadaşlarınız size can basması gibi düşünebilirsiniz. Eksik olan her yüzde bir can başına sıfır virgül beş kadar artıyor. Yani canınız ne kadar azsa o kadar daha fazla bu etkide artıyor arkadaşlar W skillinizi kullandığınızda. Evet, gelelim üçüncü skillimize. Pervasız vuruş olarak geçiyor E skillimiz. Bir rakibin üstüne atılarak yüz on sekiz gerçek hasar verir. Eğer rakip katledilmezse, yani rakip ölmezse Olaf otuz altı gerçek hasar alır demiş. Yani şimdi bunu E skillimizi şöyle kullanalım. Bakın E skillimi şöyle canavar üzerinde kullandım. Gördüğünüz gibi rakip ölmedi. Ya da şöyle bir kukla üzerinde göstereyim size, daha e, belirgin olsun arkadaşlar. E skillimi şöyle rakip üzerinde kullandım. Ufak da olsa benim de canımın gittiğini görüyorsunuz. Bu ne demek oluyor? Bir hasar alıyor demek aslında vurduğunuz kişi eğer ölmezse e, E skilliniz sizin mananız yerine canınızı tüketiyor demek oluyor. Ama bunu bir minyon üzerinde denerseniz, minyona son vuruş atmak için kullanırsanız canınızın gitmediğini göreceksiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. E skilliniz yani hasar alırı tamamen can tüketiyormuş gibi düşünebilirsiniz. E skilliniz tamamen canınızdan götürüyor arkadaşlar. Bilginiz olsun ama gerçekten gerçek hasar skill'i olduğu için saldırı değeriniz arttıkça bu hasar gerçekten çok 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 yükseklere çıkıyor. Bilginiz olsun. Gelelim ultimize. Pasifimiz var ultimizde, bir de aktifimiz var. Yani kullandığımız kısım var. Bir ultimizin pasifi bize yirmi zırh ve büyü direnci veriyor. Hem yirmi zırh hem yirmi büyü direnci kazandırıyor. Bu çok güzel bir şey. Ultimizi kullandığımızda arka planda bizim yirmi zırh ve yirmi büyü direncimiz oluyor. Bu cepte. İkinci olarak aktifimiz geliyor arkadaşlar. otuz saniyeliğine kitle kontrol etkilerine karşı bağışıklık otuz saniye boyunca, bakın gerçekten yüksek bir süre.
Bütün kitle kontrollere karşı bağışıklık ve saldırı gücü kazanıyoruz. Ama yeteneğin pasifinin etkilerini kaybediyor. Şimdi bu ne demek? Bu yeteneği kullanmadığınızda sizin yirmi zırh ve yirmi büyü direnci kazandığınızı söylüyor. Ama bu yeteneği aktif ettiğinizde sizin yirmi zırh ve yirmi büyü direncinden gelen o ek özellik kayboluyor arkadaşlar. Ayrıca yetenek kullanıldığında, yani herhangi bir skill kullandığınızda altı saniye boyunca bir rakip şampiyona doğru hareket ederken yüzde otuz hareket hızı kazanıyorsunuz. Şimdi şöyle gösterelim arkadaşlar. Şu ultimizi bir açalım. Hemen ultimizi bir açalım. Nerede, nerede, nerede? Şuradan seviye atlayalım. Evet, bekleme süremizi de açtık. Ultimizi açtık. Bakın ultimi açtım ve skill kullandım. Gördüğünüz gibi bir hareket hızı kazanıyorum rakibe doğru giderken. Yine bir skill kullandım. Yine bir hareket hızı. Bakın gördünüz mü? Ultimi açtım tekrar. Gördüğünüz gibi hareket hızımda bir artış mevcut. Aynı zamanda bir diğer özelliğimiz demiş ki Ragnarok, yani ultimiz kitle kontrolü etkileri altındayken de kullanılabilir. Kule altındasınız, bir stun yediniz, hemen ultinize basıp çıkabiliyorsunuz arkadaşlar. Muazzam bir şey. Olaf gerçekten çok güçlü bir ormancı. Kesinlikle oynamak isteyenler tereddüt etmeden tercih edebilirler arkadaşlar. Skill'lerimiz bu şekilde. Şimdi gelelim oynarken neler yapmanız gerekiyor. Arkadaşlar öncelikle birinci skill'inizi rakibi yavaşlatmak için olabildiğince kullanın. Çünkü Olaf aslında hızlı bir şampiyon. Ultisinden dolayı rakibi yavaşlattınız. Aranızda bir menzil var. Ultinizi açıp W skill'iniz aktifken rakibe gerekli hasarı verebilirsiniz. Yakınındayken E skill'iniz ile gerçek hasarınızı üzerine bırakabilirsiniz. Yine rakip kaçma pozisyonuna geldiğinde Q skill'iniz ile onu yavaşlatıp yine kovalayabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ultiniz zaten dediğim gibi kitle kontrol etkilerinde de kullanabiliyorsunuz. Yine aynı zamanda hareket hızı kazanmak için ekstra kullanabilirsiniz. Olaf gerçekten çok güçlü bir konuma geliyor ultisi açıldığında. Şimdi gelelim itemlerimize. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Olaf jungle oynayan, yani ormancı bir kahraman arkadaşlar. O yüzden biz çarp büyüsünü tercih ediyoruz. Lane'de oynayan arkadaşları da görmeniz mümkün. Ancak kesinlikle Olaf'ın jungle'da daha etkili olduğunu sizlere söyleyebilirim. Şimdi gelelim itemlerimize.
Jungle oynayan bir Olaf'tan yola çıkarak item dizilimim bu şekilde arkadaşlar. İlk olarak kesinlikle üçlü kuvveti tercih ediyorum. Bunun nedeni bize birçok özellik sunması. Bunu kesinlikle ilk item olarak tercih edin arkadaşlar. Diğer itemleri değiştirseniz bile üçlü kuvveti Olaf'a kesinlikle çıkın. İkinci olarak ben hem belli bir miktar can kazanabilmek için hem de saldırı gücümü arttırabilmek için Strayak'ı tercih ediyorum. Sizler de bunu tercih edebilirsiniz. Ayakkabınızı kesinlikle Zafer Efsunu ile tamamlayın arkadaşlar. Çünkü hareket hızı, ekstra bir hareket hızı Olaf'ı daha da tehlikeli bir hale sokabiliyor, bilginiz olsun. Şimdi ilk üç iteminizi tercih ettiniz. Buradan sonra yapmanız gerekenler tamamen sizin oyun stilinize ve rakibinize göre farklılık göstermekte. Şöyle bir bilgi vereyim. Gördüğünüz gibi son üç item tamamen defansif itemler arkadaşlar. Sizler daha saldırgan, daha atak, abi ben vurduğumu bayıltayım tarzında bir Olaf oyunu oynamayı düşünüyorsanız üç itemden birinin yerine Karabalta'yı alın derim. İkinci olarak benim size tavsiyem ölümün dansını çıkabilirsiniz. Hem can hem e, skilllerinizdeki bekleme süresinin azalması hem de can çalma veriyor. Gerçekten Olaf için biçilmez kaftan. Karabalta ve ölümün dansını mutlaka bu iki üç itemden ikisinin yerine tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Yok, tanki bir Olaf oynamak istiyorum. Hasarı bana yeterli kalıyor. Ben içlerinde fazla kalayım, çok fazla ölmeyeyim diyorsanız da bu üç itemi rakibe göre sırasını değiştirerek tercih edebilirsiniz arkadaşlar. Zaten e, çok üstünde durmaya gerek yok. Jungle ormancı oynayan kahramanlar bildiğiniz gibi genellikle Blue'dan başlıyorlar arkadaşlar. Oyuna giriş yaptıktan sonra ilk itemini, başlangıç iteminizi aldıktan sonra geliyorsunuz Blue'nuzu alıyorsunuz. Blue'nuzu aldıktan sonra isterseniz buradaki ormanları dönüp bir gank atabilirsiniz. Ya da hızlı bir şekilde tekrar redinize gelip redinizden sonra bir gank baskın atabilirsiniz. Bilginiz olsun. Anlatabileceklerim tamamen bu kadar. Umarım yararlı olmuştur. Aklınıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlara yazmaktan çekinmeyin. Bir başka öğretici videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.